Yani hiçbir şekilde bilgin yok muydu ablan olduğundan?
Yok baba. Ben kendimi bildim bileli bir tek ben işte. Başkasını ne gördüm ne duydum aile diye. Burada da bir tesadüfle çıktı karşıma. Aklımda bile yoktu.
Hayat ne acayip ya. Karşına neyin kimin çıktığına bak bir de.
Ben Songül'ü daha tam tanıyıp anlayamadan yanındaki adam Güngör, başımıza gelenler, Allah korusun Ezgi olabilecekler. Gerçekten kafam kazan gibi baba. Ne düşüneceğimi bilemiyorum.
Haklısın, haklısın evlat, haklısın. İnsan alabora olur tabii. Çetenin ortasına düşmüşsün tam.
İşin başındaki adam bu Güngör. Ablamın ne kadar payı var bilmiyorum. İncelemek lazım dosyayı.
Tabii, tabii. Daha baştan dosyayı sıkı tutacaklar. Eğer söylediği gibi uzun zamandır Güngör'le beraberse ablan, eylemlerin bir yerinde mutlaka vardır yani.
Çeteye dahil ederler yani, öyle mi baba?
Yani muhtemelen. Ha bak. Ancak şöyle bir teklifi var savcının. Ablan Güngör aleyhinde tanıklık yapıp soruşturmaya yardımcı olursa eğer ceza indirimi ya da belki tutuksuz yargılama sağlanabilir. Ne diyorsun buna? Yani hiç yoktan iyi.
Ya öyle tabii. Ama bunu bir kendisine sormak... Müsaade ederseniz ben bir konuşayım müdürüm.
Tabii, tabii, tabii.
Ne halde çıktı karşıma, neleri konuşuyoruz böyle. En azından biraz faydam dokunsun ablama. Bir anlatayım durumu.
Tamam, tabii, tabii, tabii evlat. Nasıl istersen. Hadi. Hadi.
Sağ ol baba.
Kolay gelsin.